Bırak onu. Senin derdin beni korkutmak. Ama korkmuyorum. Çünkü sen insansın, ruh değilsin. Ruhların gölgesi olmaz. Ama insanların vardır. Ve Raja'nın odasına girdiğin an anladım ki ona saldırmak için geldin. Git buradan. Raja'yı rahat bırak.
Seni bırakacağımızı mı sanıyorsun? Önce onu öldüreceğiz, sonra da seni.
Ha? Ha? Bırakın beni. Bırakın dedim. Bırakın. Raja? Raja? Raja?
Madhu!
Ah!
Tamam, iyi misiniz?
Raja.
İyi misiniz?
Ah, ben iyiyim. Sen iyi misin?
Evet, iyiyim. Ben iyiyim.
Neler oluyor? Gecenin köründe nedir bu gürültü?
Ah, Madhu! Madhu!
Senin yukarıda ne işin var? Neden çıktın? Bu ağacı nasıl burada tek başına bırakırsın? Bütün ruhlar bize düşman olacak şimdi. Allah'ım, ölme sırası şimdi kimde acaba? Uğursuzluk bu. Mahvolduk. Hepsi sizin yüzünüzden oldu.
Merak etmeyin, ruh filan gelmedi. Ruh kılığına girmiş insanlar geldi. Az önce yine beni öldürmek istediler. Ama bu kez kanıt yakalamayı başardım. Merak etme amca, bunu yapanı yarın alıp karşına getireceğim. Gelin hadi.
Baksana. Raja'nın elinde ne kanıt var? Yarın ne göstereceksen bir şey biliyor musun?
Bilmiyorum. Belki şu adamlar kaçarken bir şey düşürdüler. O da Raja'nın eline geçti. Belki de blöf yapıyor.
İyi, çağır onları. Çağır tekrar gelsinler.
Nasıl çağırayım? Çağıramam.
Neden?
Telefonlarınızı kapatın ve birkaç gün hiç açmayın dedim. Ne oluyorsa mutlaka öğrenmem lazım. Ama tek başıma hareket edersem Raja şüphelenir. Sen de benimle gel.
Peki, tamam. Yarın sabah erkenden mabede gidiyoruz diye bir bahane uydururuz.
Hı hı. Evet, bu daha iyi olur. Dauji'yi de ikna ederiz, o da gelir. Ama Raja'yı nasıl ikna edeceğiz?
Evet.